Termostatımıza güç bağlantıları yapıldıktan sonra orta noktaya dokunarak termostatımızı açabiliriz. Daha sonra termostatımızda bu ortada gösterilen yer oda sıcaklığı. Buradaki set yazısının altındaki sıcaklık da bizim set ettiğimiz sıcaklığı gösterir. Güneş işareti ısıtma modunda olduğunu göstermektedir. Şimdi biz ısıtma modunda set ettiğimiz sıcaklık, yani istediğimiz sıcaklık oda sıcaklığından daha yukarıda olduğunda, ki bu ayarı da bu yukarı ok tuşlarıyla basıyoruz, daha yukarıda olduğunda ortamın ısıtma ihtiyacı olduğunu düşünerek buradaki vana imgesini görüyorsunuz. Vanayı açar ve set ettiğimiz fan hızında konvektörümüzü çalıştırır. Bu fan hızını manuel olarak buradaki tuşla da arttırıp azaltabileceğimiz gibi otomatik moda alarak da burada ayarladığınız sıcaklıkla ortam sıcaklığı arasındaki farka göre otomatik olarak hız ayarını kendisi yapar.